Onun için senin ameliyatını erteliyoruz. Ne oluyor? Misal kalp krizi geçiriyor birisi. Kalp krizi geçiriyor ama yoğun bakımda koronalı hasta var. Yer yok. Belki o insan ondan dolayı hayatını kaybedecek. Bir de koronalı yoğun bakımdaki hastalar normalde yoğun bakımda kalma süresi 7 günden 10 gün arası. Ama koronalı hastası da bu iki katına çıkıyor. 20 güne kadar çıkıyor. 20 gün o yoğun bakım yatağını bloke ediyor. Bu da sağlık sistemini acayip bir şekilde yoruyor. Yani bunu engellemek için ne kadar çok insan aşı olursa bu riski azaltıyoruz. Sağlık sistemini yormuyoruz. Şimdi mesela biz bunu muayenehanede görüyoruz. Şu an pozitif vaka sayısı da artmaya başlıyor. Günde bizde de birkaç kişi test yapıyoruz ve pozitif olduğunu görüyoruz. Ne oluyor? Bu da öbür insanlar için de bir risk. Hani muayenehaneye geliyor, belki tahmin etmiyor, test yapıyorsun. Orada başka birisini bulaştırma riski var. Ne oluyor? Çoğalıyor bir hastalık. Onun için bunu engellemek için aşı olmak gerekiyor. Aşı olan insan hastalık bulaşabiliyor ama hastalığı sadece 3 gün başka insanlara bulaştırabiliyor. Aşı olmayan insan 10 gün kısalıyor.
Bulaştırma süresi de kısalıyor.
Evet, çünkü çok daha az virüs üretiyor ve daha az virüs dağıtabiliyor. 3 gün sadece bulaştırabiliyor. Ama aşı olmayan insan 10 gün virüsü bulaştırabiliyor. Ne demek? 10 gün boyunca daha fazla insanı yayabiliyor. Ondan dolayı aşılı olan insanlara biraz daha fazla serbestlik veriyorlar. Ondan dolayı işte bazı yerlere daha rahat girip çıkabiliyorlar ve hasta olsalar da ağır geçirmeyecekleri için, sağlık sistemini de yormayacakları için çok daha serbest olacaklar ileride günlerde.
Ya aslında sizin de söylediğiniz gibi yoğun bakımlarda olduğu zaman bugün aşı yaptırmayan insan yoğun bakıma düşebilir.
Hı hı. Evet.
Yer kalmadığı için de belki de yoğun bakımda yatmadan da hayatını kaybedebilir.
Kaybedebilir, evet.
O yüzden bir an önce aşılarını olsa herkes kendine de bir şans vermiş olacak ve toplum sağlığına da büyük bir katkı sağlamış olacak, öyle değil mi?
Evet. Kesinlikle. Evet. Misal İsviçre'de şu an düşünülen bir konu var. Bir hasta yoğun bakımı düştüğünde onun aşı statüsüne bakacaklar misal. Öyle düşünüyorlar. Aşı olmadıysa o insanı geri atacak misal.